Günaydın.
Günaydın.
Bahar kahve hani nerede?
Duymuyorum seni, ne diyorsun?
Kahve diyorum, kahve yapmamışsın.
Kahve makinesi bozulmuş.
Bozuk mu? Nasıl bozuk ya?
Evet. Ama istersen sen de bir dene kendin.
Nasıl bozuk ya? Dün çalışıyordu bu.
Ne oğlum, bardak alacağım.
Hı hı.
Aa, bu salonun hali ne böyle? Gönül gelmedi mi?
Gönül gelmeyecek anne bir hafta. Çocuklar sana yardım eder, beraber halledersiniz.
Ne demek gönül gelmeyecek? Nereden?
Bahar'cığım sen kahve makinesi alsana bugün. Yalnız ilk gördüğüne yapışma, tamam mı? Biliyorsun aynı marka beş ayrı fiyata satıyorlar.
Ucuz olanı.
Evet.
Alışverişe mi çıkıyorsun bugün?
Evet.
Sabah aradılar, çantam gelmiş. Dönüşte onu da alır mısın bir zahmet?
Olur.
Meral gelecek, ona takacağım. Parasını ödedim, merak etme. Yalnız bak, geçen seferki gibi olmasın, hata istemiyorum. Biraz dikkatli ol, olur mu?
Anne o benim. Anne benim o. Senin sebzeler dolapta. Taze taze sıkar içersin.
Ben göstereyim anneciğim sebzeleri dolabı.
Ne oluyor?
Meyve sıkacağını kullanmayı biliyorsun değil mi?
Herhalde. Ne varmış onda?
Anneciğim lütfen.
Ne oluyor? Nasıl bir şey mi düştü bu?
Ya ameliyattan dolayı böyle lütfen idare etsen. Hazırla içeceğini.
Bir idare edeceğim. Ay.
Çok güzel yapmışım, ellerime sağlık. Anne sana zahmet şunu çalkalayıp makineye atarsın değil mi?
Pardon?
Ben hallederim anneciğim, sen içeceğini hazırla.
Ne oldu?
Canım benim.
İyi misin?
İyiyim anne, çok iyiyim, çok şükür. Sonra bir kahve yaparsın, Türk kahvesi karşılıklı içeriz ha.
Bahar.
Aşkım sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir benimle gelir misin?